Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca haftalık illerdeki koronavirüs vakası sayısını açıkladı. Baktığımızda vakalarda yine illerde artışlar var. Bazı iller düşüş olsa da birçok ilde artış var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu illerimiz hangisi? Özellikle İç Anadolu'da artık vakalar artmaya başladı. Doğu Anadolu'da da vakaların ciddi bir şekilde arttığını görüyoruz. Bursa ile başlayalım. 1138 oldu haftalık vaka sayısı. Çanakkale'de 1064. İzmir'de 1017. Bu arada şunu belirtelim. Bundan önce 600'lü 700'lü yani haftalık illerde 600'lü 700'lü vaka görüldüğünde çok diye yani çok yüksek olarak kayıtlara geçiyordu. Şu anda baktığımızda binlere kadar çıktı. Ancak maalesef ki eskisi gibi önlem alınmadığını görüyoruz. Konya'da 927 oldu haftalık vaka ve Denizli'de 1015 oldu. Şunu da hatırlatalım. İller biliyorsunuz ki kendi kararını alabiliyordu. Yani bir ilde vaka arttıysa ve okullarda da durum kötüyse o ilde, o il uzaktan eğitime geçebilir veya eğitimi arabilir veya okullara yeni karar alabilir. Yani ders süresini azaltabilir, gün sayısını azaltabilir. Bu tarz yeni kararlar alabiliyordu. Bunu da hatırlatalım. Yani illerdeki vaka sayısı da o nedenle önemli. Baktığımızda vaka sayısı en fazla artan illerimiz Amasya, Osmaniye, Karaman, Burdur, Adıyaman, Çorum, Kırşehir, Hatay, Kayseri ve Samsun oldu. Bu illerimizde vaka sayısı en fazla artan illerimiz oldu. Yani yine bu illerde de durum kritik. Baktığımızda birçok ilde vaka sayısı yüksek. Ordu'da 1200, Samsun'da 1530 oldu. Yani Samsun'da çok ciddi bir yükseliş oldu. Bunu da hatırlatalım. Bitlis'te 355, Van'da 108. Tabii Doğu illerde birazcık daha düşük ama Doğu'da da yavaş yavaş vaka artışları başladı. Özellikle baktığımızda Marmara ve İç Anadolu'da ciddi bir artış var. Aynı şekilde Karadeniz'de de bunu hatırlatalım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.